Hayda. Ulan yine çantayı almayı unuttuk. Şşt, oğlum gönder mikrofonu. Sıra bizdeymiş ya. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Vın! Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam. Ben belalıyım ve vay anam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Vın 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 vın. Vay anam. Tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor. Ben. Çok iyi daha.
Bas gaza DS, bas gaza.
Allah seni belanı vermesin Ömer. Şarkının içine sıçtın emi.
Teneffüs zili çaldığına göre herkes susabilir. Tamam artık çocuklar, susar mısınız? Susun artık çocuklar!
Ömer sussana. Hoca bize bağırıyor senin yüzünden.
Ama ben hiç konuşmadım ki.
Ses yalan söyleme. Utanmasa megafonla bağıracak kirpi saçlı.
Tamam artık hiç!
Hocam güreşe mi çıkıyorsunuz? Heyt ne?
Ağzımdan çıkanı kulağım duymaz oldu sayenizde.
O kadar yüksek sesle bağırırsanız biz de sizin gibi olacağız zaten.
Madem öyle değilse bugün beden derslerini matematik yapıyorum o zaman.
Hayır.
Yaşasın!
Lan sen niye seviniyorsun? Bugüne kadar bir tane bile doğrun yok.
Ya ben matematiği seviyorum.
Yalakalığın ham maddesisin Feriha. Bunu aklına sok.
Tamam susun!
Hocam rahatsız etmiyorumdur umarım. Yok be ya. Senin sayende kulağımız yaşıyor birader. Ver elini öpek.
Neyse hemen yerine otur. Buyurun, ne istemişsiniz?
Efendim bildiğiniz üzere yaz geldi. Çocuklar karneleri alacaklar. Biz de onlara bir müjde vermeye geldik. Yes! Kesin okulu kapatacaklar. <laughs> Bu yaz herkesin bir aktivitesi olsun diye yaz kampını duyurmaya geldik.
Ulan biz de bir şey diyeceksin sandık ha. Çık lan çık.
DS, sesini duyarsan müdüre gidersin. Sus artık.
Sadece bir hafta birbirinden eğlenceli vakitler geçirerek doğa ile baş başa kalacaklar.
Aa ne kadar da güzel. Hem çocuklar teknolojiden uzak dururlar hem de sosyal becerileri gelişmiş olur.
Hem de ayı bizi ekmeğin arasına koyup yer değil mi hocam? Yok yok, güvenli bir kamp olacak evlat, hiç korkma. Ev gibi güvenli bir yer varken ben neden çadırda yatayım lan, manyak mıyım? Lan manda çamuru. Ormanda bir hafta ne yiyeceksin, ne içeceksin, nereye sıçacaksın? Hiç bunları düşündün mü?
Peki bunun bir ücreti var mı?
Şöyle ki gelmek isteyenler 50 lira ödüyor. Bu da her şeyi sorguluyor ha. Hemen şimdi yap. Ya sen pimpon topu kadar beyninle bir hafta değil bir dakika bile yaşayamazsın manyak. Otur evinde oyuncaklarınla oyna.
Ya ben hep izci olmak istiyordum.
İkinci ismimizi söylüyorum. Tiki. He, alın bunu alın. Gece ayılardan korur sizi. Çok basit oğlum. Yiyeceksin. Üçüncü ismi açıklıyorum. Açıklayacaksan açıkla lan sen de. Her boku söyleyince ne değişiyor Allah aşkına? Ömer Faruk Baltalı.
Aa, bedavaya kampa gideceğim, yaşasın.
Gelmek isteyen diğer arkadaşlarınız 50 TL ile gelebilirler. Salak salak yüzünü değiştirme. Bu yaz istediğim gibi takılıyorum. O kampa gelmeyenin bir tarafına olta takımı girsin. Hadi bakayım.
Abi peki kuzenimi de çağırabilir miyim?
Tabii ki ücretini verdiği sürece gelebilir. Lan sen daha evin yolunu karıştırıyorsun. Ormanda sincapla tavla mı atacaksın?
Sen görürsün DS. En iyi izci ben olacağım.
Senden olsa olsa en iyi mal ödülü olur Ömer. Bunu herkes biliyor.
Kokuyu alıyor musunuz çocuklar?
Evet hocam, otobüsten iner inmez salan arkadaşlarımız var. Burnumun direği sızladı arkadaş.
DS öğretmenim, ben acıktım.
Vallahi ben de acıktım ha. Ayak izi bey, ne zaman yemek yiyeceğiz? Oğlum ben izciyim. Ayak izi nereden çıktı? Olsun, ben size ayak izi diyeceğim. Önce çadırlarımızı kuralım, ondan sonra yemeklerimizi yeriz, anlaştık mı?
Anlaştık izci efendi.
Ömer bu kılık ne lan?
Ben artık izci oldum DS Bey. Bunu aklına sok.
Ya tamam, ayak izi beyi anlarım da. Sen bildin kuru fasulyeye dönmüşsün lan. <laughs>
Onunla düzgün konuş. Yoksa senin işini ben halledeyim.
Tiki hele şunu uzatır mısın? Ne diyorsun lan sen çeçil peyniri? Çocuklar kavga edeceğinize bana yardım eder misiniz? Vallahi hiç yardım edemem ayak izi bey. Hem 50 lira vereceğim hem de çadır mı kuracağım? Enayi miyim lan ben?
Ben yardım ederim izci öğretmenim.
Bak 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 hareketlere bak. Gören de ormanın sahibi şerefsiz. Bakın şimdi ne yapıyorum, izleyin. Ömer kafana böcek gelmiş.
Aa, anne!
<laughs> Heh, oldu. Artık gece rahatlıkla uyuyabilirsiniz.
İzci öğretmenim, tabletimi internete bağlar mısınız acaba?
Ormanın ortasında wifi mi var? Oksijen israfı.
Ama annem orada internette bağlar oynarsın dedi.
Anan seni teyzenlere kalmaya mı gittiğini sandı kızım? Burada internet yok Feriha, kusura bakma.
Ama ben burada ne yapacağım şimdi ya?
Feriha bak yukarıda ne var?
Aa, ne var?
Elinin körü var. İlk defa güneş gören kırlangıç gibi sümsük sümsük güneşe bakıyor. Şimdi çocuklar, akşam olduğunda ne yapmalıyız? Cevaplayın bakalım.
Tabii ki uyuruz izci öğretmenim.
Hayır, süt içmeliyiz.
Yemek yemeliyiz.
CSGO! Ayak izi bey, ben de onu diyecektim de cümle uzun gelince vazgeçtim. O zaman herkes üçlü gruba ayrılsın. En çok çalı çırpı toplayan ekibe özel bir ödül vereceğim.
Yaşasın!
İnşallah yolda açlıktan kozalak kemirirsiniz damacana pompaları.
Yardım edin. Güneş ebemi tava olarak kullanmış sucuklu yumurta yapıyor. Sıkıntı yok abi. Ben onun önlemini aldım. Ha? Senin yüzünden güneşin tepesinde kozalak topluyorum. Otur evinde zıbar işte. Neyine senin orman? Ha. Nereden biliyorsun? Ben belki dönüşte toplayacağım.
Aa, DS'ler geldi öğretmenim.
Sonunda gelebildiniz çocuklar. Biz de bir şey oldu sandık valla. Daha ne olacak eşekler? Sabahtan beri imanımız gevredi kozalak bulacağız diye.
Ne olur bize yemek verin, çok acıktık.
Çocuk haklı ayak izi abi. Açlıktan Somali olacak yoksa. Gelin çocuklar. Tam bir şifa deposu yaptım size. Ya ormanın ortasında çorba yapmak nedir Allah aşkına? Ekmeğin arasına bir şey koyup yemez miydik? Ama tam bir güç deposu DS. Bunu içersen ormanda daha sağlıklı vakit geçirirsin. Vallahi hiçbir şey içemem. Ben yatmaya gidiyorum. Ne haliniz varsa görün.
DS öğretmenimiz içmezse ben de içmem. Heh.
O zaman biz de çorbaları içer, erkenden çok güçlü bir şekilde kalkarız değil mi çocuklar?
Evet, öğretmenim.
Aynen öyle. Eğer sabah kahvaltısında da çorba içeriz derseniz alayınızı mehter marşıyla yere gömerim. Duydunuz mu? Lan Ömer, ağaca mı işiyorsun lan şerefsiz? Niye uzağa gitmedin pisuvar sine?